Arkadaşlar bakın şu an Çanakkale'de Çanakkale'nin ili Eceabat'tayım. Aman pardon, ilçesi. Eceabat'taki şöyle küçük minyatür evler falan böyle. Çok güzel. Evet, minyatürlerimiz bitti. Arkadaşlar bakın hala kalabalık. Saat çok geç oldu. Böyle 6-7 falan. O arkadaşlar şehitler mi burada? Bakın buradakiler şehitler galiba. Değerli ziyaretçiler falan yazıyor. Burada da İngilizcesi yazıyor. Evet arkadaşlar, en duygulandığım yer bakın. Hepsi çelikten, demirden yapılmış. Evet arkadaşlar, şuraya bakın. Gerçek bombalar var. Çok güzel. Aynı gerçek gibi. Bir tanesi Kur'an okuyor. Bir tanesi vurulmuş. Herkes arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız? Sanki gerçek. Arkadaşlar şuradakiler düşman mı anlayamadım. Ama değildir ya. Değil mi kuzenim?
Evet arkadaşlar, benim kuzenim.
Bu da benim kuzenim. İkimiz aynı anda video çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada galiba bir yardım kutusu.
Evet aynen.
Şurada yine bir Türk askerimiz.
Ya bunların Türk askeri olduğunu nereden biliyorsun acaba kuzencağızım?
Bence şuradakiler düşman.
Bence buradakiler düşman. Çünkü karşıdakiler Kur'an falan okuyor. Gördün mü?
Aa bak onu görmedim.
Çok güzel. Ben arkadaşlarıma gösterdim değil mi arkadaşlar? Gösterdim mi yoksa göstermeyi unuttum mu? Yoksa kuzenime söyledikten sonra mı gösterdim? Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Burada tekrar bitiyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak şu gemileri de göstereceğim. Bakın deniz harika. Birkaç bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yine Kur'an okuyan adamı göstereyim. Arkadaşlar şurada anlamadığım bir şey var. Bakın. Arkadaşlar burada her yerde böyle bir kitaplar var. Bu gerçek kitap değil, böyle betondan falan yapılma. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız? Gel arkadaşlarımıza Kur'an kitabını göster. Arkadaşlar kuzenimle, of çok güzel ya. Gelirken gösteremedim arkadaşlar. Uğramadık. Bakın bir adam burada el bombası atıyor. Görebiliyor musunuz? El bombası atan adamı göster. Çok güzel. Tamam. Evet arkadaşlar. Bay bayın.